İnstabilitelerdeki ilk konumuz anterior instabilite. Yani biliyorsunuz stabilite başın glenoid e, içerisinde e, konsentrik olarak yerleşmesidir. E, laksite bunun biraz translasyona uğraması ama e, başın glenoidle yine aynı eksende olmasıdır. İnstabilite ise tamamen e, başla glenoidin bir ilişkisinin kalmaması. E, bugünkü konuşmada daha çok ben e, travmatik e, instabiliteden bahsedeceğim. En sık gördüğümüz instabilite o. Zaten e, yine çok yönlü instabilitelerde de atravmatik olanlardan e, bir miktar bahsedilecek. O yüzden e, burada daha çok biz e, travmatikle e, den konuşacağım. Patofizyolojisine bak bakacak olursak travmatik instabilite bozulan yapılar ya labrumdur, labral lezyonlardır ya da ligamentöz lezyonlardır veya kapsüler lezyonlardır ya da kemik lezyonlardır. Ya da bunların kombinasyonudur. Şimdi labral lezyona baktığımız zaman en sık gördüğümüz şey anterior labrumun yerinden ayrılmasıdır. Şurada gördüğünüz gibi bu bir labral lezyon. Eğer labrumu kaybederseniz öndeki desteğinizi kaybedersiniz. Bu da çıkığı kolaylaştırır. Ligamentöz lezyonlara baktığımız zaman burada en önemli ligamentimiz inferior glenohumeral ligamenttir. Bakın şurası labrum, anterior labrum. Şurası ekvator bölgesi. Görüyorsunuz superior labrum, e, superior e, inferior glenohumeral ligament superior e, super labrumla beraber e, başlıyor. Tam şu bölgede. Bakın şu kadaver diseksiyonunda görüyorsunuz. Şurası anterior labrum, şurası anterior inferior glenohumeral ligament ki öndeki en büyük destek sağlayan ligamentimiz bu. E, labrumla birlikte başlıyor ve labrumdaki bir ayrılma onu, onu da zayıflatıyor. O yüzden aslında labrum yırtılması eşittir ligamentöz e, gevşeme. Ligament tabi sadece lab, e, labrumdan değil, humerus'tan da gevşeyebiliyor. Bakın şurada subscapularis yırtığıyla birlikte öndeki superior glenohumeral, superior glenohumeral ligamentle coracohumeral ligamentin de ayrıldığını görüyoruz bu hastada. Şu bölgede. Ve böylece hem biceps de instabil hale gelmiş. Bakın biceps oluğu boşalmış. Biceps mediale doğru yer değiştirmiş. Şurada görüyorsunuz şu biceps bakın hani transvers dediğimiz ligament de yırtılmış. Tüm ligament de yırtılmış. Şuradan subscapularis yırtılmış. Biceps başı öne yer değiştirmiş. Labrumda çok büyük hasar yok. Ee, burada bu hastada anterior bir e, çıkık geçirmiş bir hasta. Buna da ligamentlerin labrumdan değil humerus'un ayrılması, yani humeral avulsion of glenohumeral ligaments veya Hagel lezyonu diyoruz bunlara.
Daha nadir karşımıza çıkıyor. Kapsüle patolojiye baktığımız zaman özellikle yaş ileri hastalarda şurada kapsüle patoloji, bu hasta çıkık hikayesi var. Şu kapsüle baktığımız zaman bakın kapsülün anterior inferioruna doğru geldiğimizde şurada bir kapsüle yırtık görüyoruz. Bu hastalarda e, tabi bu yaş da çok sınırlı değil ama e, gene de yaşlı hasta bunlar çok daha sık görüyoruz. Labrum yerine ayrılmazsa kapsülü yırtarak e, çıkabiliyor e, omuz. Burada bir circle konsept var. Çok katılır mıyız katılmaz mıyız bilemiyorum ama e, öne doğru çıkarken arkayla yırtma olasılığı var. O yüzden e, öne çıkıklarda arka patolojinin olduğunu düşünen bir grup var. Ben çok katılmıyorum. Her zaman arka arkada bir patoloji olmaz. E, o yüzden e, rutin olarak biz arkayı da tamir eden bir grup değiliz. Bazı gruplar öyle bir önerisi, öneri oluyor. E, bir diğer sorun labrum yerinde ama kıkırdak e, kemikle birlikte bir ayrılma e, olabilir. Bunlara kemik bankart diyoruz. Bakın şurada olduğu gibi de şurada olduğu gibi bir kemik fragmanla birlikte ayrıldığı zaman yine önde desteğini omuz kaybediyor. Tam tersi e, glenoidde değil humerus'ta bir kemik kaybı olabilir ki bunlar genellikle Hill-Sachs lezyonlarıdır. Eğer bu şekilde bir Hill-Sachs lezyonu olursa yine e, siz kemik desteğinizi kaybedersiniz. O yüzden daha kolay omuz çıkabilir. Yani kemik lezyonlarda sadece e, glenoid taraflı değil yine humeral taraflı da olabiliyor. Oluş mekanizmasına bakacak olursak bu bizim bir milli sporcumuz. Şu pozisyona bakın. Abdüksiyon, dış rotasyon. Omuzu çıktı. Tabi bu Türk olduğu için sizce ne diyorlar? <laughs> O da idare etmeye çalıştı. Bu yarı final. Tolga nerede? Tolga muayenesini yaptı. Ee, çok komplike bir e, anterior e, instabilitesi vardı bu hastanın. Yani e, burada aslında bir iki mesaj var. Biraz da ihmal de var. E, her yerde olduğu gibi. E, burada da omuz çıkan bir hastanın devam etmesi isteniyor. Klinikte neler görüyoruz? Dış rotasyonda apprehension testi pozitif oluyor hastalarda. Çıkık hissi oluşuyor ve size izin vermiyor hasta. Ağrı, dediğim instabilite, çıkık hikayesiyle size geliyor. Çıkma endişesiyle size gelebiliyor. Ya da atletik performansta ya da spor performansında kayıpla size gelebiliyor. Ee, ya da günlük aktivitelerinde sınırlamayla size gelebiliyor hasta. Peki nasıl görüntüleme neler kullanıyoruz? Direkt grafide gördüğümüz en çok gördüğümüz şey e, Hill-Sachs lezyonu. Şurada görüyorsunuz. Bakın Hill-Sachs lezyonu görüyorsunuz. Artroskopik olarak ve e, direkt grafide.
Nasıl ayıracağız Hill-Sachs lezyonunu? Şurada bir kıkırdak var. Daha sonra bir kemik, e, subkondral kemik devam ediyor. Tekrar bir subkondral kemik var. E, burada en çok karıştırdığımız şey bare area ile, yani çıplak bölgeyle <clears throat> e, Hill-Sachs lezyonunu karışabilir. Eğer arada bir kıkırdak köprü varsa, yani bir kıkırdak adacığı var, adacık varsa, daha sonra yine tekrar e, bir kemik lezyonu görüyorsanız, bu adadan sonra gördüğünüz e, lezyon e, orası Hill-Sachs lezyonudur. O yüzden Hill-Sachs'la e, bare area ayırmak e, da bunu kullanabilirsiniz. Labral patolojinin görüntülenmesi e, direkt grafiklerde mümkün değil ama e, M R'la e, bunu görüntüleyebiliyorsunuz. M R'ı artro ya da e, M R şeklinde yapabilirsiniz ya da bilgisayar tomografiyle değerlendirebilirsiniz ki artro, artro e, B T bunun için ideal. Ne gibi labral lezyonlar var? E, bakın bin dokuz yüz yirmi üç Bankart'ın klasik e, lezyon tanımadığı yıl. Lezyon şu. E, şu. Özelliği ne? Labrum ayrılmış, periost yırtılmış. İnstabil bir labrum var. Ama sadece bunlar değil, e, daha farklı tipleri var. Perthes tipi, ALPSA tipi, Glad tipi ya da kemik Bankart tipi var ki bunları birazdan örnekleri size göstermeye çalışacağım. Bakın bu bir klasik Bankart. Ne demiş klasik Bankart'ta? Periost beraber yırtılmış. Şurada periosta yırtık, instabil bir labrum var. Bu bir Bankart lezyonu. M R'da da şurada yırtığı görüyorsunuz. Yine e, sagittal kesitte de şurası labrum, labrumun glenoidden ayrılmış olduğunu görebiliyorsunuz. Bu bir Perthes lezyonu. Perthes lezyonun özelliği labrum ayrılmış ama periost sağlamdır. Bakın şurada daha stabil bir yırtık gibi görünüyor. Şu bir labrum ayrılmış ama dibin e, medial kısmında periost hala da tutunuyor. Bakın şurada aslında çok fazla göremiyorsunuz. Bu e, ciddi çıkık şikayetleri olan bir hasta. Şurada şüpheniz var. Artro M R yaptığınız zaman şurada labrumun ayrıldığını ama periostun ayrılmadığını görebiliyorsunuz. Bu bir Perthes lezyonu. Bunda biraz daha stabil yırtıklar. Ya da bir kemik Bankart olabilir. Bakın şurada kemikle birlikte ayrılmış labrum. Şurada kemik fragman bu. Labrum ayrılmış ve instabil. Şurada da e, oblik sagittal kesitte de görebiliyorsunuz. Şu kemik fragman şuradan ayrılmış. Glenoid.
Ya da G L A D dediğimiz ayrılma kemikten değil kıkırdaktan olabilir. Şurada olduğu gibi. Bakın burada kıkırdak bir fragmanla beraber labrum ayrılmış. Şurada gördüğünüz gibi. M R bulgusunda şurada kıkırdakla birlikte ayrılmış labrum. Şurada da yine oblik sagittal kesitte görebiliyorsunuz ki içinde kemik yok. Kıkırdakla birlikte ayrılmış. Ya da labrum ayrılmış, mediale doğru yer değiştirmiş. Bakın şurada olduğu gibi labrum göremiyorsunuz girdiğiniz zaman. Baktığınızda labrum şurada bir yerde. İyice mediale doğru yer değiştirmiş bir skar dokusu içerisinde ki bunu gevşetmeye çalıştığınız zaman bakın nasıl kalkıp da skar dokusu içerisinden hareketlenip düzeldiğini görebiliyorsunuz. M R görüntüsü de şurada. Bakın şurada olması gereken labrum. Labrum şurada yırtılmış ve mediale doğru yer değiştirmiş. Şurada skar dokusu içerisinde labrum. Bunlar da ALPSA lezyon diyoruz. Burada bakın labrum lezyonu var. Aynı zamanda S L A P lezyonu var. Bakın şurada bir A L P S e, Bankart lezyonu görüyoruz. Hafif serbestleştirdik burayı. Yukarıda da S L A P lezyonu var. Ki bunlar birbirine bağlantılı aslında. Bakın şurada şu, yukarı çektiğiniz zaman görüyorsunuz tüm sistem gelip redükte oluyor. Yani bunlar birbirine bağımlı, tek tek ayrılmıyorlar. Aynı anda hem superior labrum inferior doğru yani bir Bankart lezyonu şeklinde ayrılıyor. Bunlara da S L A P beş lezyon diyoruz. Buraya bakacak olursa bakın şurada tamam ayrılmış. Ama oblik sagittal kesitte şöyle eklem içine giren bir labrum parçası var. Ve şurada görüyorsunuz şurada bir S L A P iki lezyonu ama beraberinde bir de S L A P üç lezyonu var. Biraz önce e, bahsedilen S L A P üç lezyonu. Yani kova sapı yırtık. Şurada da labrum lezyonu görüyorsunuz. Yani biraz daha komplike olabilir. Burada hem S L A P iki var, hem S L A P üç var, hem de Bankart var. Yani karşımıza sadece tek bir tip e, anterior instabilite çıkmadığını göstermek için bunları ben koydum. Peki e, tedavide ne yapalım? Labrum lezyonlarında. Kime konservatif gidelim, kime cerrahi yapalım? Şimdi ağrısı olan, günlük aktivitede kısıtlaması olan, tekrarlayan çıkıklarda ya da sportif performansta azalma varsa bunlar cerrahi.
Veya ilk çıkıkta ne yapalım? Eğer genç aktif bir hastaysa, yirmi iki yaş altında ise bunlarda da yine cerrahi öneriyoruz. İlk çıkıkta dahi. Bununla ilgili yapılmış bir çalışma, biraz da tabii yaş grubu küçük, küçük ama on beş on sekiz yaş arasında konservatif gidilenlerle cerrahi yapılanlar arasındaki farka bakıldığında e, tekrarlama oranı konservatif gidenlerde çok yüksek. Hatta kabul edilemeyecek kadar yüksek derecede bir e, çıkık riski var. O yüzden bunlara da e, cerrahi öneriliyor bu yaş grubuna. Peki konservatif tedavi gideceksek ne yapalım? İmmobilize edelim. Ne, ne kadar? Ağrı geçene kadar diyen grup var. üç hafta yapalım diyen var. altı hafta yapalım diyen var. E, açıkçası bunlarda tam bir hem, e, hemfikir değiliz bu konuda. Biz gene de ağrı geçene kadar immobilize ediyoruz. Daha sonra e, hastanın ağrısı izin verdiği ölçüde hareket başlıyoruz. İzometrik hareketlere hemen başlıyoruz aslında. Pasif hareketlere üçüncü haftaya kadar devam ediyoruz. Aktif hareket altıncı haftaya kadar. Daha sonra kişiye özel e, rehabilitasyona geçiyoruz. Yaptığı spora ya da yaptığı aktivitelere göre. E, bir sürekli kulağımıza gelen şeyler var, e, tartışmalar var. İmmobilize edelim. İç rotasyonda mı, dış rotasyonda mı? Ki yapılan çalışmalarda daha çok dış rotasyonda daha iyi redükte olduğu e, biliniyor labrumun. E, artroskopi çalışmaları bunu göstermiş, gösterilmiş. E, fakat e, bu iki bin on dördün bir Cochrane çalışması e, şu ana kadar iki immobilizasyon arasında bir fark olduğunu gösteren e, bir veri yok. O yüzden e, hangisi yönteme daha çok alışıksanız ki dış rotasyonda almak hasta çok kolay buna adapte olamıyor. E, biz zaten çok da fazla immobilize etmiyoruz hastaları. Çünkü belli bir yaş grubunun altındaysa çıkık zaten onlara direkt cerrahi öneriyoruz. Neler yapıyoruz cerrahi sırasında? Artroskopi cerrahi sırasında. Birkaç basamakta e, tamir yapıyoruz. İlk önce mutlaka labrumu mobilize edeceğiz. Özellikle ALPSA lezyonlarında labrumu mutlaka mobilize etmemiz gerekiyor. Daha sonra debritman uyguluyoruz. Eskiden bunlar böyle yapıyorduk. Yani subkondral kemiği görene kadar yapıyorduk ama bunun gerek olmadığını, sadece bir miktar yumuşak doku almanın yeterli olduğunu biliyoruz artık. O yüzden çok daha minimal bir e, debritman yapıyoruz. E, ankor uyguluyoruz. Ankorları nasıl uyguluyoruz? E, klasik olarak saat bir, saat e, beş, üç, bir gibi alttan başlayarak yukarıya doğru e, geliyoruz e, ankor uygulamasında. Ama tabii bu bir kural mı? Değil. İhtiyacınız olduğu yere göre e, ankor uygulamamızda e, yeterli. üç ankor mu, dört ankor mu? Biraz onları bahsedeceğim ama e, dün Mahmut'la da onu konuştuk. E, Sut'un <laughs> izin verdiği ölçüde ankor kullanabiliyoruz maalesef bazen. E, ama e, birazdan bahsedeceğim. iki ile dört ankor arasında aslında ciddi bir fark yok.
Daha sonra e, ankor uyguladıktan sonra bunların dikişlerinden e, dikişlerini geçirerek, üzerindeki ipleri geçirerek bunları bağlıyoruz. Bunlar basamaklar, bir ALPSA tamiri bu. Biraz önce aslında bunu başlamıştık e, mobilize etmeye. İlk önce labrumu serbestleştireceğiz. Yani medialden laterale doğru getir, e, media, medialden laterale getireceğiz. Şuradan serbestleştirmeye başladık. Labrum eleve edildi. Bakın şu periost kalkıyor. Alttan subscapularis kasını görebiliyorsunuz ki bunu görmeniz önemli. Daha sonra mobilize oldu. Nereye kadar? Basınç altında orada durucu, e, aynı seviyede durmasını sağlıyoruz. Daha sonra burayı raspayla bir miktar debride ediyoruz. Ankor uyguluyoruz bu aşamadan sonra. Ankoru, birinci ankoru dört buçuk seviyesinde genellikle, sonra ekvator bölgesi, en son gerekiyorsa en yukarıya. Nereye? Tam kıkırdak kenarına uyguluyoruz. Yaklaşık üç dört milim içeriye uyguluyoruz. Bunu mediale uygulamıyoruz çünkü bu sefer e, biz kendimiz ALPSA lezyonu oluşturabiliyoruz. Daha sonra ilk önce bir e, vertikal dikiş, dikiş geçiyoruz. Onu bağlıyoruz. Bu en alttaki ankorumuz. Yani saat dört buçuk beş seviyesindeki ankorumuz. Daha sonra bir horizontal dikiş geçeceğiz. Bakın elimizdeki kalan diğer ipi bir inferior'dan bir de superior'dan geçirdik. Böylece bunu bağladığımız zaman bir bumper etkisi dediğimiz bir etki elde, elde ediyoruz. Ardından ikinci ankoru koyuyoruz. Ve üçüncü ankoru bir seviyesine koyup tamiri bitiriyoruz. Bugün zaten bunların cerrahisini de canlı olarak da görme olanağımız olacak diye düşünüyorum. Kemik bankart varsa o biraz daha e, işimizi zorlaştırıyor. Bakın şurada bir kemik bankart var. Şurada gördüğünüz gibi bu bir e, göz doktoru bir hastaydı. O yüzden hani cerrah sonuç olarak. Buna bir ankorları e, kırık hattına koyarak dikişler geçirerek tamiri uyguladık ki bu yöntem e, Sugaya'nın yöntemi e, ve onun yaptığı geniş bir seride e, başarılı olarak bulunmuş. E, bizim tabii çok fazla hasta bu şekilde gelmiyor ama e, sınırlı olarak tecrübemizde de başarılı bir yöntem. Yani buraya genelde vida koymamaya çalışıyoruz. E, ankorla bunu tamir etmeye çalışıyoruz. Büyük kemik bankartları. Eğer kemik bankartımız çok büyükse, yüzde yirmi beşi geçmişse ve tamir edilmiş durumdaysa bu sefer yapacağımız şey artık oraya bir kemik transferidir. Bu korakoid transferi ya da Latarjet ameliyatı. Bunu artroskopik de yapabilirsiniz, açık da yapabilirsiniz. Biz artroskopi tercih ediyoruz. Bakın şurada şu gördüğünüz korakoid, korakoidi hazırlayıp osteotomize ediyoruz. Osteotomize ettikten sonra mobilize ediyoruz. Ee, ve subscapularis'in arasından geçirerek daha önce hazırladığımız glenoidin kenarına Bakın şurası glenoid kenarı, şurası korakoid, üzerinde e, konjoint tendon var ve burayı e, bu özel e, Lafos'un ta tasarladığı bir e, guide'larla e, fikse ediyoruz. Bakın şurası e, anterior'dan görünümü, şu iki vida, şurası glenoid, şurası da e, transfer ettiğimiz korakoid. E, şurada da post-op dönemdeki tomografisini görüyorsunuz. Şurada iki vidamız ve şuraya koyduğumuz e, korakoidi görüyorsunuz. Bunu artroskopik ya da açık olarak yapabilirsiniz. E, artroskopik yöntem biraz daha e, zorlayıcı bir yöntem. Biraz tecrübe gerektiriyor. E, biz de daha e, bu konuda tecrübe kazanmaya çalışıyoruz ama e, eğer olanak varsa artroskopik yapmaya tercih ediyoruz ki e, Lafos'un en sık yapan cerrah Lafos e, beş yıl takip sonuçlarının e, instabilite önlediğini e, söylemekte. Eğer bir Hill-Sachs lezyonunuz varsa ve bu yüzde yirmi beşi geçmişse burada engage Hill-Sachs lezyon dediğimiz daha kolay bir çıkığa yol açabilir. Bunun için yapacağınız şey ya ön tarafa bir kemik blok ya da latarje yapmak. Böylece e, çıkma aç, e, açısını art, artırmak ve, ve e, çıkığı önlemek ya da bu boşluğu doldurmak. Onun için de e, yine Fransa'da Fransa'dan daha çok uyguladığı remplissage, yani boşluk doldurma ameliyatı e, uygulayabilirsiniz. Buradaki amaç subscapularis'i, pardon, infraspinatus'u <coughs> defektin içine yerleştirmek. Bakın şurası Hill-Sachs lezyonu. İlk önce oraya debride ediyorsunuz. <coughs> Ardından bir ankor yerleştiriyorsunuz Hill-Sachs lezyonu içerisine. Çıkan ipleri infraspinatus'tan geçirerek subakromial bölgeye alıyorsunuz. Ardından buraya bakın, ip gerginleştirdiğiniz zaman, ipleri düğümlediğinizde bu bölgeye infraspinatus'un gelip yapıştığını görüyorsunuz. Bu yine e, geniş yüzde yirmi beşi açan Hill-Sachs lezyonlarında kullanabileceğiniz bir ameliyat. E, daha çok Pascal Bolo e, Fransa'da bunu e, çok kullanıyor ve e, kendi serisinde de iyi sonuç alındığını e, bildirmekte. Biz de sınırlı sayıda bunu e, çok endikasyonlu hastalarda kullanmaya çalışıyoruz. <coughs> Tedavi sonuçlarına baktığımız zaman hareket kısıtlaması aslında artroskopik girişimlerde çok daha az dış rotasyon kısıtlaması görüyoruz. Çünkü daha anatomik tamirler yapıyoruz. Rekürens oranı çok değişken, yüzde sıfır ile on beş arasında değişiyor. Eski sportif aktiviteye dönüş yüzde seksen oranında. Peki niye rekürens oluyor? Birkaç faktör var. Yaş, laksite, kapsüler gerginlik, ankor sayısı, lezyon tipi, S L A P ikinin eşlik etmesi, kontak sporlarla ilgilenen bir hasta olması ya da kemik kayıpları.
Yaşa baktığımız zaman e, yirmi yirmi beş yaşında yaş grubunda e, olanlarda tekrarlama riski yüksek. yüzde otuzlarda, olmayanlarda yüzde on birlerde tekrarlama riski. Aslında yaş ne kadar küçükse daha çok tekrarlama riski var. Ligamentöz laksitede kapsüler gerginlikteki azalmalarda e, risk artıyor tabii. Ligamentöz laksite olanlarda yüzde on sekiz, olmayanlarda yüzde beş civarında tekrar e, çıkık oranı. E, ama tabii laksite e, şart mıdır bir şey için, çıkık için? Ama bu, bu yapılan çalışmalar var. Aslında laksite çok fazla eşlik etmiyor e, instabilitelere. Ankor sayısı önemli mi? E, üç ve altında ankor kullanılırsa risk artar diyenler var. üç altında kullanılan yüzde yirmi civarında, üç ve üstünde kullanılan yüzde on civarında bir e, rekürens oranı gösterilmiş ama e, bana göre e, iki dört arasında aslında çok büyük bir fark yok. E, o yüzden ihtiyacınıza göre önemli olan ekvator seviyesinin altında iyi bir stabilite sağlamanız ki bunu iki ankorla da yapabilirsiniz. E, bu yeterli olabiliyor. Lezyon tipi önemli mi? Evet, önemli. Eğer ALPSA ise, yani bu e, gevşeme ta mediale doğru yer değiştirmişse bunlardaki tekrarlama oranı yüksek. yüzde on ikilerde. E, bu bizim yaptığımız bir çalışmada da böyle gö- göstermiştik. Yine e, ALPSA oranı, ALPSA'larda daha çok sık tekrarlama görüyoruz. S L A P lezyonu önemli mi? E, S L A P ikinin eşlik etmesinin bir önemi yok. E, Recurrence'de bir e, anlam, e, anlamlı değil gibi görünüyor. Kontak sporda olması, hastanın ve tekrar bu spora geri dönmesi rekürens riskini yüzde otuzlara çıkartıyor. Yani hastayı tekrar siz e, şeye gönderdiniz mi? E, sporuna geri döndü mü? Özellikle kontak sporlarda tekrar çıkık riski yüksek. Kemik kaybı varsa ve bu yüzde yirmi beşlerde ise glenoid ya da Hill-Sachs'ta olması, glenoidde yüzde yirmi beşin üzerinde ise yüzde altmışa yakın bir tekrarlama riski var. Eğer bunu bu şekilde tamir ederseniz. E, Hill-Sachs varsa yüzde on altılarda bir e, tekrarlama riski var. Ki bu e, yoksa yüzde beş civarında, e, glenoid defekti yüzde yirmi beşin altında var ama altında ise yüzde yirmi beş civarında olabiliyor. Bundan yola çıkarak e, Bolo, Pascal Bolo iki bin yedide Instability Severity, Severity e, Index skorunu e, tanımlamış. Kullanabileceğiniz bir yöntem. Çok fazla kullanamıyoruz. Kullanamıyoruz. Belki çok fazla da kullanmıyoruz açıkçası ama burada neye bakıyoruz? Yaşa, spora, laksite olup olmamasına, olmamasına ya da kemik kaybına. Buna hepini puan veriyoruz eğer varsa ve eğer bu puan e, altı ve üzerindeyse on üzerinden değerlendiriyorsunuz. altı ve üzerinde bir puan alıyorsa bu hastada yapacağınız anatomik tamirlerin işe yaramayacağı ve tekrar e, rekürensin olabileceği söyleniyor. E, bu tartışmalı tabii. <coughs> Çünkü o durumda yapacağınız tek şey kalıyor geriye. E, daha çok Latarjet ya da Bistrom ameliyatı.
Sonuç olarak labral lezyon varsa bunu anatomik tamir edelim. Kemik defekti varsa anatomik olmayan tamirle gündeme gelebilir. Latarjet ya da remplisaj buna ekleyebilirsiniz ya da kemik blok ameliyatları ekleyebilirsiniz. <coughs> Genç ve kontak sporcularda yine anatomik olmayan tamirlerin çok işe yaramayacağı söylemekle birlikte e, bunlardaki belki e, yine Latarjet gibi ameliyatlar bunlar eklenebilir ama belki tamirden sonra spor tekniğini hastanın e, düzenleyebilse belki tekrar çıkık oranı bu kadar yüksek olmaz. E, anatomik veya anatomik olmayan tamirler olsun. Şu an için elimizde ileride, ileri yaşta da bunların dejeneratif artrit önlediği ya da tetiklediğini gösteren bir yayın da yok. O yüzden hani bunları yapıyoruz ama ileride ne olacak? O, o konuda çok fazla bir bilgimiz yok. E, teşekkür.